Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lüleburgaz namaz ve ezan vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Diyanet nokta gov nokta tr adresindeki namaz vakitleri sayfasından. Burada öncelikle Lüleburgaz'ı seçtikten sonra bulunduğumuz günün tarihi gelmekte. Hem miladi hem hicri takvime göre. Öğle ezanına kalan süre belirtilmiş, yani hangi ezana yakınsak aslında onun kalan süresi yazıyor. Bilgisayar saati yer almakta. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsıdan oluşan bulunduğumuz günün programı. Kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere de erişim sağlayabiliyoruz. Bunun dışında Lüleburgaz için miladi tarihe göre hem bir haftalık hem de bir aylık e, namaz ve ezan vakitlerine ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepsi doğru ve güncel verilerle oluşturulmuştur. Yani e, rahatlıkla güvenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.